Evet arkadaşlar, gündemimiz sokak hayvanları. Yani bu sessiz dostlarımız e, bugünlerde efendim gündem oldu. Meclisin gündemi oldu. Bunlar için kanun maddeleri çıkartılıyor. Şimdi iyi mi çıkarılıyor, kötü mü çıkarılıyor? Yani hayra mı çıkarılıyor, şerre mi çıkarılıyor? İşte bunu konuşacağız. Şimdi sokak hayvanları, o sessiz dostlarımız, yani biliyorsunuz kırsalda hayvansız olmaz. Yani şimdi çoban köpeklerimiz var, işte güvenliğimizi, emniyetimizi sağlayanlar var. Efendim e, bize yardımcı olanlar var. Yaşlılarımıza, efendim engellilerimize yardımcı olan köpeklerimiz var. Efendim bizi terapi eden kedilerimiz var, kuşlarımız var. Buna benzer. Şimdi arkadaşlar yani e, bir acayip dünyada yaşıyoruz. Şimdi hayvan dernekleri var, vakıfları var. Bunlar çırpınıyorlar. Şimdi Adana Büyükşehir Belediyesi efendim göreve geldikten sonra bu sokak hayvanlarının o belirli bir yemler vardı, onları kestiler. Şimdi Adana biliyorsunuz hayvan barınağımız vardı. Şimdi orası içler acısı. Yani bir açık hava cezaevi gibi. Yani hayvanlar orada terapi edilmiyor. İşte orada belki eziyet çekiyor. Hatta sonra işin detayına girersen, şimdi oraya efendim bazı hayvanseverler işte hayvanlarını oraya bırakıyorlar. Veya bakamayacak durumdalar veya işte şehir dışına çıkacaklar. Hayvanlarını bırakıyorlar. Orada eğer cins hayvan, kaliteli bir hayvan olursa onu hemen tüccarları var, satıyorlar el altından. Yani onu nakite çeviriyorlar. Buna benzer. Ondan sonra efendim hayvan dostlarımız var. Şimdi Adana'ya bakarsak efendim birçok yani kenar mahallede bile evlerin önünde bir kap su, bir kap yem var. İşte bizim gazeteci arkadaşlar var. Böyle bazen efendim bir yere davetlere gittiğimiz zaman oradaki artıkları alıyorlar. Yani böyle, bunlar çok komik değil arkadaşlar. Gidiyorsun evinde bakıyorsun işte yaralı bir hayvan bulmuş, oraya koymuş. Efendim bir tanesi yeni doğum yapmış, bir tanesi bakıma muhtaç veya hasta. Buna benzer. Yani bakıyorsun nasıl evi sanki doğal bir hastane gibi olmuş. Sonra arkadaşlar yine hayvansever e, esnaflarımız var. İşte efendim e, restorandan çıkan, lokantadan çıkan o atıkları alıyor götürüyor aracıyla, işte o hayvanlara veriyor, yediriyor falan. Şimdi bu Adana bazında konuşuyoruz. Şimdi şehir dışına çıktığın zaman orası daha bir başka. Yani birçok ilçeyi gezdim ben. Şimdi oradaki hayvan sirkülasyonu daha fazla. Ama hayvanlara bakan yok. Yani bir kap su yok, yemek yok, yem yok. Yani ben şehir dışına çıkarken buradan e, efendim işte tavukçulardan veya kasaplardan kırıntı alıp götürüyorum. Yani şehir dışına çıkarken bu kırıntıları alıp götürüp orada bazen işte belirli noktalarım var. Orada durup o yavrulara veya efendim e, yavrulu annelere onları verebiliyorum. Buna benzer. Şimdi efendim Kırsalda, Anadolu'da birçok ilçeyi gezdiğimde işte belediye başkanlarıyla yaptığımız sohbetlerde şöyle konular geçiyor. İşte efendim diyor, köpekleri topluyoruz diyor, götürüp o bir ilçeye bırakıyoruz diyor. O ilçede topluyor, o bir ilçeye bırakıyor. O ilçe alıyor, başka yere götürüyor. Bunların içerisinde, bunların içerisinde ben biliyorum, burada isim vermeyeceğim. Bazı başkanlar efendim köpekleri topluyor, kamyona yüklüyor. Efendim buradan kepçeyle kazıyorlar. Canlı canlı gömdüklerinde ben duydum. Yani başkanın kendisi itiraf etti yani buna benzer. İşte arkadaşlar böyle. E, bir de biliyorsunuz seçim vaadi olarak Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Kesici Bey ne demişti? Kazandığımız belediyelerde efendim işte bu köpeklerin sorununu bir ayda çözeceğiz veya bir ay içerisinde eğileceğiz demişti. E, biz kontrol ettik, öyle oldu. Yani bir, bir müdahale etti, edildi. Yani bu köpeklere bir ay içerisinde müdahale edildi. Bayağı bir köpekler efendim azaldı falan buna benzer. Ama şimdi yani köpekleri e, uyutmak veya öldürmek veya başka türlü yapmak sıkıntılı arkadaşlar. Yani biz yurt dışına çıktığımızda yani o kadar memleket gezdik, yüzlerce kilometre yol yaptık. Bir tane hayvan görmedik yani ne köpek var ne kedi var. Şimdi onlar nasıl çözmüşler, ne yapmışlar onu bilemiyoruz. Yani şimdi onlar gidip araştırılabilir. Ama bizim ülkemizde ya biz çok hayvan severiz veya hiç hayvan sevmiyoruz veya bir kısmımız seviyor bir kısmımız sevmiyoruz gibi böyle. Ama arkadaşlar hepinizin bir, bir hayvanınız olsun, yani bir köpeğiniz olsun, kediniz olsun, kuşunuz olsun, balığınız olsun. Yani o ihaneti olmayan dostlar. Yani gerçek samimi dostlar. Yani geçen bir yerde izliyorum. Hani biliyorsunuz kırsalda işte kurban için e, ufak yavruyken koyunlar alınır. İki tane koyun aldım diyor, kurban için besledim diyor. Kesemedim diyor. Bunlar diyor benim dostum diyor. Yani e, bir samimiyet, duygu, bağ kurmuşlar. Sevgi bağı kurmuşlar. Ya diyor kurbanlık için başka yerden aldım koyun kestim diyor. Bunlar kaldı diyor. Yani bunları diyor kıyamam diyor. Yani böyle bir duygu da oluşabiliyor. Yani neler var neler var arkadaşlar. Böyle hayvanlarla işte dostluğu ilerlettiğin <laughs> zaman yani insan e, ruhu veya efendim yani çok bambaşka şeyler düşünmeye başlıyorsunuz. E, gerçek dostluğu, samimiyeti belki de onlarda görebiliyorsunuz.